Minişler banyoda. Kardeşim çok güzel kokuyorsun. Banyo mu yaptın? Evet. Neyli banyo? Ee, süt, sütün içinde yulaf ezmesi koydum. Öyle banyo yaptım. Köpük koydun mu? Koydum koydum. Hmm, çok güzel kokuyorum. Ben birazcık ders çalışacağım. Kardeşim, online derslerimiz bugün yok. İşte abla, hemen yapayım da bitsin. Oyun oynamaya vaktim kalsın. Ya da video çekmeye. Peki kardeşim. Ben süt banyosu yapacağım. Ah, burada bir süt varmış. Hadi gidelim. Hmm. İşte bu iyi oldu. Süt bitmiş. Neden iyi oldu? Peki neden iyi oldu dedin abla? Sana soruyorum abla. Aa, kafam acıdı. Neden iyi oldu? Neden iyi oldu? Ya sen bir ödevini yapsana. Karışma bana ayrıca. Ben senden kaç yaş büyüğüm? on yaş büyüksün. on yaş büyüğüm. Söyledim bile. Öf, hep sen haklısın zaten. Neyse benim vardı bir tane dolapta, gidip alayım. Hmm, ananaslı süt kaldı mı anne? Hayır kızım, kalmadı. Üf, yine çilekli sütle yapacağım. Gidelim. Üf, küveti çekeyim şöyle biraz. Iı, çık, çık seni aptal şey. Iı, ıh, ıh, çıktın mı? Şöyle kalsın. Toz falan girer. Ay, girdi girdi. Toz girdi. Aa, of. Aa, dökülüyor. Aa, bugün niye hepsi benim başıma geliyor? Yapmayacağım banyo falan. Suyu açayım. Köpürsün biraz. Aa, kağıdım ıslandı. Neden? Bu odanın hali ne? Her yer su olmuş. Su ve kir. Iı, çok kirli. Bu odaya ne yaptın sen? Bilmiyorum. Köpük köpük oluyor. Nom nom. Hmm, çilekli süt. Hey, ne yaptım ben? Eyvah. Bu fazla köpürmüş. Kardeşim. Kaç.
Oğlum sen kaç aydır yıkamıyorsun? Ee, bilmem. Geçen seneden beri yıkamıyorum anne. Iy, zaten odada köpük olmuş. Gir şunun içine. Ne yapıyor bu burada? Eh, takıl. Hii, altı çıkmış. Hii. Aleyna. Ne oldu anne? Bu sütün altı niye açık? Hii, ocakta unutmuşum. Aleyna dalga geçme. Aleyna dalga geçme diyorum sana. Peki anne ya. Üf, dökülüyor tamam. İçeyim hepsini. Yok, yok, yok. Kapağı kapalı ve içinde süt yok. Aa doğru. Kızım seni bir göz doktoruna mı götürsek diyorum acaba? Hmm, bilmem. Ama gözümde hiçbir şey yok. Ama yine de gideceğiz. Hadi. Uf, peki anne. Ah, ah, çok efektli oldu bu. Aynen anne. Kızım bir dur ya. Hadi kalkın ayağa siz de. Peki ama uçurtmayın bizi bir daha. Peki peki. Oturun şöyle. O bitti. Aa. Onun işi bitti. Ha, ya. Çocuklar durun bakayım artık. Oh, peki anneciğim. Peki anneciğim. Peki anneciğim. Şükür. Evet, sıra sizde. Artık gelebilirsiniz. Peki o halde. Peki. Evet, seni ben muayene edeceğim küçük hanım. Küçük hanım deme bana, yirmi beş yaşındayım. He he tabii tabii. Ben de on beş yaşındayım ona bakarsan. Neyse tamam. Hadi bakalım. İlk, ilk harfimiz niye Türkçe değil? Sen söyle harfi. W. İkinci harfimiz E. Üçüncü harfimiz P. I P.
Dördüncü harfimiz N. Şey, e, galiba kızınızın kulaklarında veya gözlerinde bir sıkıntı var. Neyse. Ee, evet, hangisinde kaldık? Ee, şeyde, neydi? Hmm, adı neydi ya o sayının? Hah, altıncıda kalmıştık. Evet, altıncı harf T. O yedinci harf. Altıncı harf Y. Hmm. Peki alttaki ilk harf W, ikincisi I, üçüncüsü S, dördüncüsü H, beşincisi E, altıncısı S. Bravo, çok iyi gözlerin. Ama büyük yazıları göremiyorsun. Ney? Nasıl küçükleri görüp de büyükleri göremiyorum? Ben ne dersem o. Lens takman lazım. Veya gözlük. Gözlük asla takmam. Dört göz olmak istemiyorum. Lens takacağım. Peki. Hemen lensini getiriyorum. <laughs> O nasıl gülüştü ayol? Yok yok, bir şey yok. Hmm. Değişik bir lens ama idare eder. Çok minicik lensler bunlar. Asla göremezsin yani. Renkli lens değil ama tabii ki. Efendim? Bir dakika. O harflerin hepsi doğruymuş. Eh, kulağında sıkıntı var senin. Ee, şimdi bu boruları kulağına takmam lazım şu boruyu. Hayır. Neyle? Ameliyatla tabii. Diğer boru nerede? Arkamda. Tıngling, tıngling. İkisini de taktık. İkisi de takıldı. Hem yani artık evine gidebilirsin küçük hanım. Hem gözlerin hem kulakların muayene oldu. İkisinde de sıkıntı vardı. Onları da tamamladık. Peki o zaman görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Miau. Abone olmayı unutmayın. Asla unutmayın. Tuna Oğuz Miniş videolarına abone olun. Minişler, pardon, Miniş Akademisi'ne de abone olun. Lütfen. Lütfen. Sen yapınca olmuyor, geç. Videomuzu beğenmişsinizdir umarım. Görüşürüz. Hem banyodayız hem de gözlük.